Selamun aleyküm gençler. Evet, şu an muharebenin ortasındayım. Abi rushlayıp da gebereceğim diye çok korkuyorum lan. Lan ölsene! Lan bütün mermim bitti. Oo! Kaç. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Koş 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 koş. Oh, bir de bu taraf varmış. Oh. Gel bakalım. Aha. Abi alınacak mermi yok mu hiçbir yerde? Anlaşılan yok. Doldur abi mermiyi, doldur. Okey. Biraz bekleyeceğiz burada, öyle gözüküyor. Şu maskeyi de bir çıkaralım ya. Abi fenerimin de ışığı sönmeye başlamış. Gücü bitiyor. Şöyle basalım fenerimizi canım. Aa. Lan. Merak ettiğim bir şey var. Şimdi aşağı inip şalteri kapatırsam, ışıklar giderse.
Oraya girmesem iyi. Aha. Şimdi bütün koskoca şu metro istasyonu karanlığa boğuldu mu? Yo, boğulmamış. Hiç de bile alakası yok. Ne? Mermi mi? Kimde? Mermi gördüm. Ver. Heh. Var mı lan başka? Yok. Peki şimdi ne yapıyorum? Söyleyeyim mi? Şunu. Aşağı geri gidiyorum. Şalteri geri açıyorum. Sadece işime yarayacak olan ışıklar burada geldiği için. Ya hak. Lan sıkmasanız da şerefsizler. Önden öndeki it oğlu itler sıkıyor. Yok, oradan sıkıyorlar ya. Nasıl görüyorsun sen beni şerefsizin çocuğu. Fenerle geziyorum lan ben. Abi. Öyle bir yere düştüm ki Allah'ım sen akıl fikir ver diyorum sadece. Başka hiçbir şey diyemiyorum şu an ya. Mermim yok ya, mermim yok. Taktiksel çekilme yapalım. Buralardan aşağı gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Buradan aşağısı ölüm. Koş koş koş. Hani üstümde fazla bir şey mi var acaba? Neden fırlatma bıçağı alamadığımı merak ettim açıkçası. Envanter, gaz maskesi diyor. Bu değil aradım. Oyun, kullan, silahlar. Bıçak, fırlatma bıçağı.
Abi beni görmedi. Yo, gördü. Kuş. Kuş. İstediğiniz kadar uğraşın. Bana oradan sıkamazsınız. Siz şerefsiz köpekler sizi. Burası güvenli bölge. İnşallah ölmem. Aha işte bu. Sıkma sana be oğlum. Abi ne biçim bölüm bu ya. Geçemiyorum abi, fırlatma bıçağı alamıyorum. Niye bilmiyorum. Fırlatma bıçağı yok, kullanılmıyor şu an. Servis dışı kullanılmış ha. Şey, fırlatma bıçağı. Aha. Biraz daha mermi aldım burada. Lootlanabildiğim kadar lootlanacağım abi. Aha, auto save aldı. Sanırım oyun buradan ilerlememi istiyor. Okey. Sovyet marşı çalıyor. Bir şeyler oluyor. Yani müzik sesi geliyor ileriden. Okey. Uf. Şimdi bu bölgeyi bilmiyorum. Ezberlemek lazım hani. Anlayacağınız dilden söylemek gerekirse. Ha, almışım AK'nin mermisini. Ulan biz Rusuz, bunlar Rus, yani artıyor mu kardeş senin bu Sovyetlerden çektiğin nedir?
Evet, tamam. Şimdi buradan güzel bir noktadan save'imizi aldık. Abi araba yolu çok kötü kapatıyor. Hayatta kalma şansını arttırmak için yoldaşlarına yakın duruyor, evet. Oyunun en çok işe yarayan şey NPC'leri galiba. <laughs> NPC'ler olmayınca çok kötü oluyor gerçekten. Üf. Şu an Spetsnaz komandosu oldum lan. Abi iyi iyi, so good. Burası biraz göz acıtıyor. Çok aydınlık. Evet. Mal gibi ıskaladım. Ben de acayip kötü ıskaladım. Sıktığım adamlara da hiçbir şey olmaması da ayrı bir komik. Hadi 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 hadi. Oh, ölmedik şimdilik. 2. Araba artık benim için bir tehdit değil. Malum. Ah. Adamları karanlıkta çok da iyi seçemiyorum açıkçası. Yani birkaç kez daha deneyeceğim burayı. Olmazsa öbür tarafı deneyeceğim artık yani. Kaldır kafanı. Bir daha kaldır. Aha.
Oh be, bu kadar. Abi burada adam varmış ama vallahi ayıp lan, bu yapılır mı lan bana? Bana bu yapılır mı oğlum? Şimdi işin gücün yoksa gel. Tamam mı? Aynı şeyle gel bir daha uğraş şimdi. Ki uğraşacağım. Oradaki loot'u alacağım. Ay ben bu silahım var ya. Oo, 6 tane mi? Can barım nasıl? Can değerim şu an fena değil. Gece görüşümüzü geri takalım. Abi çok uğraşmak gerekiyor be. İşte metroda cephane kesinlikle önemli. O hususa kesinlikle katılıyorum. Aslında şu it oğlu itlere kendime bir tık unuttursam güzel olabilir ya. Abi ben bunların istasyonunu nasıl bastım, nasıl bu kadar adam öldürdüm diyeceğim. 2 saattir uğraşıyorum. Doğal bence. Böyle şeyler olur yani. Bak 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 bak. İtin olduğuna bak sen. Koş. Buradan sonra vuramaz. Şu an canımın kendini yenilemesini bekliyorum. Yeniledi. Oo, ne biçim nişan alıyor bunlar. Arabayı ne güzel patlattım ha yalnız. Lan. Doldur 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 doldur. Evet.
Aa, yeter be! Yeter! Yok aga, ben orayı tekrar ele geçireceğim. Hepsini öldüreceğim. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Onlar bana üstünlük kuramaz. Ben burayı ele geçireceğim. Bu metro istasyonunu tek başıma ele geçireceğim. Metro benim. Terminator gibi adamım. Bütün Sovyet ordusunu delik deşik ederim ha. Şey biliyor musunuz? Finlandiya ordusunda bir tane keskin nişancı varmış. Sovyetler Birliği'nin 800 tane adamını tek başına öldürmüş. Tabii ki aynı anda 800 tane adam öldürmemiş. Adam karda bir pusuyormuş. Bembeyaz giyiniyormuş. Ta 1937 yılında. Bembeyaz giyiniyor adam. 37 mi 38 mi? Finlandiya Savaşı ne zaman yapıldıysa o zaman işte. Emin değilim şimdi tarihten. Adam bembeyaz giyiniyor abi. Ondan sonra böyle yerini görmesinler, ağzından duman çıkarsa dumanı görmesinler diye adam karıyor sürekli, ağzından sıcak hava çıkmasın diye. Aha. O ses neydi? Adamda bir snipercılık yeteneği var abi. Öyle bir kaçış mı var lan, yavşağa bak. Hani bakayım, Allah'a kavuştum o. Uf, ben nereye gittim? Tamam. Ben orayı alamıyorum. Orasını onu anladık. Ya bir de son bak, bu son deneme. Tamam mı? Bu son deneme. Yardır yardır gidiyorum abi. Allah ne verdiyse. Abi keşke sniper'ım olsaydı ya. Sniper çok kötü oyun. Lan oğlum, bu oyunun böyle bir özelliği mi varmış? İşte böyle de adamlar işaretlemiyor. Böyle her şey daha kötü göründüğü için.
Of, telefon.